Sosyal Bilgiler Gezegeninden herkese merhaba. 5. sınıf yaşadığımız yer ünitesi 3. ünite bursluluk sınavı ile ilgili kısa bir özetimiz ve ardından çıkmış soruların çözümü olacak. Instagram hesabımızı, YouTube hesabımızı ve Telegram hesabımızı takip etmeyi unutmayınız. Buralarda dönem boyunca derslerle ilgili paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Ayrıca açıklamalar kısmına bakarsanız orada minik sürprizimiz olacak. Bu konunun PDF formatında kısa özetini ve çıkmış soruları göreceksiniz. Ayrıca bir tane de minik quizimiz olacak. Onu da yaparsanız inşallah bursluluk sınavında buradan soru kaçırmazsınız. Geçen sene en fazla buradan soru çıkmış. Hemen başlıyorum. Yaşadığımız yer, haritayı tanıyorum. Birinci konumuz. Harita yeryüzünün tamamının ya da bir parçasının coğrafya, tarih, dil, nüfus, doğa ve benzeri olguların dağılımını, durumunu ve benzeri göstermek üzere belli bir orana, ölçüye göre küçültülerek kuş bakışı görünüşüyle düzlem üzerine çizilmiş biçimde denir. Yani burada ne var bakın? Yeryüzünün tamamının veya bir parçasının olması lazım. Belli bir orana göre küçültülmesi lazım. Ölçüye göre küçültülmesi, kuş bakışı bir şekilde çizilmesi lazım ve düzlem üzerine aktarılması lazım. Bunlar önemli çocuklar. Biz bunlara harita diyoruz. Haritalarda özellikle fiziki haritalarda renkler görüyoruz. Bu renklerle ilgili de zaman zaman sorular geliyor. Bununla ilgili hemen kısaca bir bilgilendirme yapalım. Fiziki haritalarda dağ, ova, ırmak gibi coğrafi şekilleri görebiliriz. Bir dağın yüksekliğini veya bir denizin ne kadar derin olduğunu haritadaki renklendirme sayesinde anlayabiliriz. Bakın renklerin hepsi birbirinden farklı. Renklerin ve işaretlerin ne anlama geldiğini ise harita işaretleri jant bölümünden öğrenebiliriz. Bunun dışında harita ile ilgili bilgiler, harita bilgi kutucuğu, anahtar kutusu diye de geçer. Lejant'tır çocuklar. Bunu da unutmayalım. Bursluluk sınavında böyle soruları çok seviyorlar. Peki burada dikkat edersek yükseklik arttıkça renkler koyulaşır dedik. Bakın dikkat ediyorsanız burada koyu mavi renkler 2500 metre ve üzeri için, 2000 metre ve üzeri için koyu kahverenginin olduğunu görüyoruz. Aşağıya doğru indikçe, yükselti azaldıkça bakın renkler açılıyor. Yani kahverengi, turuncu, sarı, açık yeşil, yeşil var. Sonrasında ise açık mavi, mavi ve koyu mavi var. Maviler denizi gösteriyor çocuklar. 0 derece, 0 ise çocuklar tam şurası, şu bölüm. Dikkat ediyorsanız denize yakın kıyıları gösterir. Sıfırdan yukarıya doğru özellikle yeşil renkli olan alanlar çok karıştırılır. Ormanlık alan değildir bakın. Buna dikkat edelim. Yeşiller ormanları göstermez. Denize yakın kıyıları gösterir. Mesela Çukurova gibi, Bafra Ovası gibi, Çarşamba Ovası gibi ovaları gösterir çocuklar. Bunu da unutmayalım. Yeşil renk orman demek değildir. Bunu da unutmayalım. Bir diğer konumuz ise iklim, hava durumu, hava olayı, bunlardan bahsediyordu. İklim bir yerde hava olaylarının uzun yıllar boyunca gösterdiği ortalama durumu. Burada bakın dikkat ederseniz iklimde uzun yılların hesabı yapılır. Mesela 50 yıllık, 100 yıllık ortalamalar alınır ve buna göre iklim, bir yeni iklim belirlenir.
İşte yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı diyorsa mesela bu ortalamaların sonucudur. Bu iklimle ilgilidir çocuklar. Bir de bunun yanında hava durumu ve hava olayı var. Hava durumu kısa süreli hava olaylarını görüyoruz. Mesela günlük, haftalık hava durumuna bakıyoruz. Bunlar hava durumu gün içerisinde rüzgar, nem, yağış gibi meteorolojiyle ilgili olan olaylara da hava olayı deniyor. Yani hava durumunun içerisinde bir gün içerisinde günlük olabilir, günlük güneşlik olabilir. Bir bakarsınız öğleden sonra rüzgar çıkar veya yağış olur. Bunlar hava olayıyla ilgilidir. Bunları da karıştırmayalım. Hava olayı, hava durumu ve iklimle ilgili de soru gelebiliyor zaman zaman. İklim insan yaşamını çeşitli şekillerde etkiler. İklim ve yaşamın giyimimizi, turizmi, yer şekillerini, ulaşımı, tarımı, konut tipini, hayvancılığı, sanayi, bitki örtüsünü ve beslenmeyi. Bunun dışında birçok aslında noktayı iklim çocuklar etkiler. Ülkemizde görülen 3 tane iklim var. Belli başlı iklimler var. Bunlardan da bahsetmiştik kitabımızda. Karasal iklim bunlardan bir tanesiydi. Karasal iklimin en belirgin özelliği yazlar sıcak ve kurak. Bu yönüyle Akdeniz iklimine benzer. Yazlar sıcak ve kuraktır onda da çünkü. Ayıran ne peki? Kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Bakın karasal iklimde kardan adam aklımıza gelecek. Kardan adam. Yani soğuk ve kar yağışlı eğer varsa, kış şartları grafiklerde eksiye düşüyorsa sıcaklık değerleri, burada biz karasal iklimden bahsedebiliyoruz. Bitki örtüsü de ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yaz sıcaklıkla kuruyan otlardan oluşan bozkırdır. Karasal iklimin bitki örtüsü neymiş çocuklar? Bozkırdır. Akdeniz iklimi yazlar sıcak ve kurak, demin de söylemiştik. Bakın bir güneşin ne kadar çok terlediğini hatta görüyoruz burada. Hava çok sıcak oluyor gerçekten. Kışlar ise ılık ve yağışlı geçer. Yani burada çok soğuk ve kar yağışlı hava beklenmez çocuklar. Akdeniz iklimi yumuşaktır. Bitki örtüsü çoğunlukla kısa boylu çalı ve ağaçlardan oluşan makidir. Maki bitki örtüsü kiminmiş çocuklar? Maki Akdeniz iklimi. Bir de Karadeniz iklimi var. Karadeniz deyince aklımıza ne geliyor hemen? Yağışlar geliyor. Yağış. Her mevsim yağışlı ve ılıman geçer. Yağış fazla olduğu için bitki örtüsü de nedir çocuklar? Ormandır. Yani orman örtüsü en fazla nerededir? Karadeniz iklimi. İkinci olarak nerededir en fazla orman örtüsü? Akdeniz iklimindedir. Peki iklimden dolayı evler, bu bir soru olarak da zaman zaman karşımıza geliyor. Çocuklar iklimden dolayı Karadeniz ikliminde çok fazla yağış olduğu için ağaç fazladır. Ağaç fazla olduğu için çocuklar ahşap evler fazladır. Akdeniz'de ise sıcaklığa bağlı olarak yazın serin tuttuğu için, kışın da biraz daha böyle şey tuttuğu için, özellikle yaz aylarında serin tuttuğu için taş evler doğal malzeme olduğu için kullanılmıştır. Eskiden daha çok. Karasal iklimin olduğu yerlerde ise kerpiç, yani çamurdan evler yapılır ki bu da kışın sıcak, yazın da serin tutan bir özelliği vardır. Kerpiç evlerde iç bölgelerde daha çok karasal iklimin görüldüğü alanlarda kullanılır. Peki günümüzde bunların dışında başka ne var? Bir de betonarme evler var ki günümüzde artık karasal iklim, Karadeniz ve Akdeniz ikliminin ortak özelliğidir bu. Her yerde betonarme evler, beton evler kullanılıyor.
Peki üçüncü konumuz çocuklar nerede yaşanır da? Nüfus nerede yaşanır? Bir yerde yaşayan insan sayısı o yerin nüfusunu belirler. Yani insan sayısı demek ne demek çocuklar? Nüfus demek. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de nüfus dağılımı eşit değil. Yani Türkiye'nin her tarafında eşit bir dağılım söz konusu değildir. Ülkemizde nüfus bazı yerlerde çok fazladır, bazı yerlerde ise azdır. Bunun sebepleri doğal ve beşeri olmak üzere ikiye ayrılır. Peki doğal etkenler, nüfusu etkileyen doğal etkenler nelerdir? Ona bir bakalım. Peki doğal etkenler deyince aklımıza ne gelecek? İşte su durumu, mesela yağış durumu, yer şekilleri, toprak yapısı, iklim, bitki örtüsü, bunlar doğal etkenler çocuklar. Şurada resimden de görüyorsunuz. Buralar bu nüfusun dağılışını etkileyen doğal etmenler. Bir de beşeri etkenler var. Peki bunlar nelerdir? İnsan eliyle gelen durumlar. Bunlar da madencilik, ulaşım, sanayileşme, tarım ve ticaret. Bunlar da insan eliyle gelmiş bakın daha çok durumlardır. Nüfusun dağılışında bunlar ne yapar? Etkiler. Mesela bir yerde Zonguldak'ta örneğin madencilik geliştiği için, taş kömür çıkartıldığı için işte orada nüfus çoğalmış. İşte İzmir ulaşım açısından, sanayi açısından ve ticaret açısından çok gelişmiş bir liman kenti olduğu için nüfus orada artmıştır. Ama bazı bölgelerimiz bunlardan yoksun olduğu için, bu alanlardan tarım çok gelişmediği için, hayvancılık çok gelişmediği için ne yapabiliyor? Nüfusu az olabiliyor. İnsan doğadan daha fazla faydalanmak ve ihtiyaçlarını karşılamak için doğal çevrede değişiklikler yapıyor. Köprü, yol, tarla, bina, tünel ve baraj gibi değişiklikler yapar ki bunlar da zaman zaman sorunları ve afetleri beraberinde getirebiliyor. Yani doğal afetler maalesef bu sene çokça var. Doğal afetler can ve mal kaybı neden olan deprem, sel, heyelan, erozyon ve gibi doğal olaylardır. Bunları daha çoğaltabiliriz. Ülkemizde daha çok görülenleri söylüyoruz burada. Bu olaylar çok kısa sürede gerçekleşebilen ve başladıktan sonra insanlar tarafından engellenemeyen olaylardır. Ancak önceden alınacak önlemlerle can kayıpları ve oluşabilecek zararlar azaltılabilir. Yani biz burada önlem alabiliriz sadece. İşte birazdan bahsedeceğiz. İşte sel mesela aşırı yağışlar eriyen kar suları neden olduğu su baskınlarına biz sel diyoruz ki Karadeniz'de maalesef işte 4-5 tane ilimizde sel baskınları olduğu yurdumuzun her bölgesinde görülmekle birlikte şehirleşmenin fazla olduğu Marmara'da. Niye burada fazla? Çünkü şehirleşme, evler çok fazla yapıldığı için su, doğal su giderlerinin olduğu nehir yataklarına veya bu gibi alanlara da daha fazla yapılıyor. Ve buralarda zaman zaman sel ve taşkınlar meydana gelebiliyor çocuklar. Bir de yağışın bol olduğu Karadeniz kıyılarında, Karadeniz özellikle sel afetleri daha sık yaşanıyor. Sel deyince aklımıza Karadeniz gelecek, unutmayalım. İkinci olarak çığ var. Eğimli yamaçlarda tutunamayan kar kütlesinin yuvarlanıp büyümesi meydana gelir. Daha çok eğimin ve kar yağışının fazla olduğu Doğu Anadolu bölgesinde çığlar görülür çocuklar. Deprem ise yer kabuğundaki ani kırılmalar nedeniyle yeryüzünde meydana gelen sarsıntılardır. Deprem ülkemizde en fazla can ve mal kaybı neden olan doğal afettir. Ülkemizin %96 deprem kuşağında yer alır. Yani bu ne demek?
Türkiye, Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı, Batı Anadolu fay hattı. Yani Türkiye'nin hemen hemen doğusunda, batısında, güneyinde çocuklar fay hatları vardır ve bu fay hatları, fay dediğimiz yeryüzündeki kırıklar. Zaman zaman buradaki kırılmalar meydana geldiği için buralarda deprem meydana gelir ki Türkiye'nin bakın %96'sı hemen hemen her yeri, Konya ve çevresi daha çok böyle biraz daha deprem tehlikesi azdır ama buna rağmen orada da vardır. Yani bunun dışındaki birçok yerde deprem tehlikesi her an olabilir. Bu yüzden önlemlerimizi buna göre almamız gerekir. Heyelan işte bugün 17 Ağustos 1999'da büyük bir deprem meydana gelmişti bakın. Onun da yıl dönümü. Bu vesileyle orada vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyoruz. Deprem geldiğinde çocuklar çok fazla can ve mal kaybına neden olabiliyor. Heyelan ise yağışın fazla olduğu yerlerde dik yamaçlardan aşağıya doğru toprak örtüsünün kaymasıdır ki bu sene bununla ilgili haberleri de çokça duyduk. Bu daha çok eğimli ve ağaçlandırılmamış yamaçlarda görülür. Karadeniz kıyılarında özellikle sıkça heyelan meydana gelir. Bunun nedeni burada eğimin ve yağışın fazla olmasının yanında toprağın kirli olmasıdır. Yani eğim fazla, yağış fazla ve kirli toprak varsa buralarda heyelan meydana geliyor. Orman yangınları, yıldırım düşmesi ya da kuru otların yüksek sıcaklık nedeniyle tutuşması bazen de insanların yaptığı hatalar sonucu meydana gelir. Ülkemizde orman yangınları genellikle yaz aylarında Akdeniz ve Ege kıyılarında sıkça görülür. Orman yangınlarını da bu sene gördük maalesef. Ormanlarımız yandı, ciğerlerimiz. Bu bölgelerde yaz aylarının kurak geçmesi etkili olur ki bu sene gerçekten dünyada rekorlar kırılıyor. Türkiye'de rekorlar kırıldı. Yani müthiş sıcaklıklar var. Bir yeri yaşam alanı olarak seçen insanlar o yerdeki doğal kaynakları kullanıyorlar. İnsanlar bunu yaparken bazen çevreye zarar veriyorlar. Doğal dengeyi bozuyorlar. Bozuyoruz daha doğrusu. Doğal dengenin bozulmasıyla çevre sorunları ortaya çıkıyor. Hava kirliliği, su kirliliği, erozyon, gürültü kirliliği, toprak kirliliği, orman alanlarının azalması bu sorunlardan bazılarıdır diyoruz. Evet, diğer bundan sonraki hemen videoda onu da lütfen takip ediniz. Bu konuyla ilgili çıkmış sorulara bakacağız ki geçen sene bu konuyla ilgili çok fazla soru çıkmış çocuklar. Kanalımızı takipte kalın, siz de kazanın. İyi çalışmalar.